Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün farklı bir motor geldi. Kymco Popeyes People People S iki yüz.
People.
Bunun varyatör bakımını yapacağız. Buraları temizledik.
Yani bunu kaldırınca bunu nasıl indirecek?
Parçaları parçaları da temizledik. Şimdi bakımları yapıp toplayacağız. Başladı mı?
Başladı.
Şimdi arkadaşlar buraları yağladık, bakımını yaptık. Rulman göbeklerini, öndeki masuru, arkadaki rulmanı da yağladık. Bunu takıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde parçaya taktık. Parçaya tutturduk. Şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Bundan sonra şunu alalım.
Keçelere bir şey yapacak mısın?
Onlar hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bak şuralardaki bu paslı gidermenin tek yolu az bir şey yüzeysel olarak yağlamak.
Çalışmaya katkısı olur mu?
Tabi. Yüzeysel ama yani balataya bulaşmayacak şekilde. Takozun biri düştü. Tekrar göbeklerini takalım.
Orijinalde mi topluyorsun, kendisinde mi topluyorsun?
Orijinalde topluyorum. Tamam, kaçsın. Orijinal parçaları topluyoruz. Balatalar orijinal değil sadece. Ama şu mekanizma aynen.
Yani bu üçlü kavrama sadece orijinal değil.
Aynen.
Üzerindeki e, iskelet yapı.
Aynen gördüğün gibi bak saat gibi çalışıyor. Bunu biraz önce gördün, leş gibiydi. Şu şekilde toplayacağız.
Hı.
Orijinal yayları takacağız. Yan sanayi yaylar var üstünde.
Peki şimdi orijinal yayları takıyorsa balatanın, üçlü kavramanın orijinal olmamasından kaynaklanan bir problem olabilir mi? Ya daha sonraki zamanda.
Yani onu deneyip göreceğiz. Ama orijinal parçalar ya yan sanayiyle uyum sağlıyor genelde.
Uyum sağlamazsa yani sağlamama şansı yok. Bunlar yan sanayide bayağı bir orantılı gibi yapılıyor oluyor yani.
Ama kendisinden söktüğün yaylar daha sıkıydı sanki. Bunlar biraz daha mı hafif?
Aynen biraz bol gibi. Bunları bir deneyelim. Bunlar biraz bol. Dediğim gibi. Bunları bir deneyelim. Sökerken biraz da şey gibi geldi. Sert gibi geldi ama takarken bol. Deneyelim, onları deneyelim bir de. Bazı şeyleri denemeden çözemiyorsun.
Şimdi üçlü kavrama orijinal olunca belki fark edebilir diye düşündüm.
Yani
Ki takarken de zaten biraz kendini belli etti.
deneyelim bakalım.
Yakında bir market var mı?
Hemen yukarıda var. Söylerim.
Şu üçlü kavramaları bir, gerçi balata farkı var ama tartalım mı orijinallerle?
Yayı mı?
Yo yo, kavramaları, orijinallerin kavraması ne kadar ağır, bunlar ne kadar ağır?
Balataları mı diyorsun?
Aynen şunları, şunları.
Hmm. Gerek yok ya.
Takma istersen, ben merak ettim ya. Onları bir iki dakika eğer vaktim varsa bir tarttırıp geleyim hemen.
Tamam, sen bilirsin. Bir durdur videoyu istiyorsan. Şöyle mi?
Başladı.
Takozları taktım. Balataları takıyorum.
O şeyleri yağladık değil mi?
Yağlı yağlı. Hala yağlı. Gayet rahat çalışıyorlar.
Takozlar çok sıkı sıkı mı?
Yok, gayet iyi. Takozların gayet iyi.
Hı.
Yani bunların yok, bunların gevşek olması sıkıntı.
Açılmasında problem yok.
Bu yaylar biraz daha gergin.
Orijinaller mi, diğer yaylar mı?
Bunlar ee, diğerleri. Orijinalleri söktük. Orijinalleri biraz bol geldi bunlara. Bak şuralarda.
Yemiş mi?
Evet. Ondan geldi. Ama sıkıntı yaratmaz şu anda. Orijinal sekmanları takıyorum.
Şimdi bir kere kontrol edelim. Burayı yine kontrol edelim. Burak. Burak.
Ben yine bir YouTuber'da şey görmüştüm.
Disket mi diyor?
Aynen. O nasıl oluyor yani?
Ben gel.
Ne faydası oluyor onun?
Yani yay biraz daha rahat burkulmadan hareket ediyor ama yani sonuçta tasvip etmiyorum öyle şeyler. Yani daha önce yapmadım. O yüzden bir şey diyemem o konuda.
Aman ustam yavaş.
Bunlar biraz sıkıntılı. Yeni icatlar çıkarmamak lazım. Genelde buraya tornavida çekiçle yapıyorlar. Geldiğinde gördüm.
Evet.
Somunu, somun ters takılmıştı.
Açtığımızda kötüydü.
Doğrusu bu. Parlak kısmı alta bakar. Bir de bunu çekişte şey yapmıştı. E'yle düzelttik. Orijinali gibi yaptık. Şu somun nereden baksın elli milyon yani şu.
Doğrudur. Bir de bulamazsın da.
Yok. Debriyajı topladık. Bu tamam.
Sıra ön varyatöre geldi.
Yani bunların yönleri var.
Gevşek mi?
Fena değil.
Gevşek de değil.
Yıkandıktan sonra biraz daha oturdu sanki. Daha önce biraz daha gevşekti dikkat ettim.
Göbeğe bir yağ sürelim. Böyle genelde yağ sürmüyorlar, sonra sıkıntı çıkartıyor. Boşluk yapıyor.
İstersen kameraya doğru göster usta. Heh.
Şöyle bir şekilde göbeğimizi yağlıyoruz. Havada biraz rüzgarlı her şey uçuyor.
Aynen. Hiçbir şey yerine durmuyor. Bu boşluk var dedin.
Hı hı.
O nasıl olur? Bir şey yapabilir miyiz?
Yani şu gres onun biraz boşluğunu alacak bu N L G üç gres olduğu için, yani üç numara gres biraz kalındır. Aradaki boşluğu alır. Yani bunu yağ sürmeden taktıkları için o boşluk oluyor zaten. Bunu taktık mı aradaki boşluğu alacak bu gres. Gördüğün gibi çakı gibi oldu. Ondan sonra şuradaki fazla gresleri alacağız.
Evet.
Yani bu parça yağlı olacak. Yağlı olacak.
Rahat çalışması için.
Rahat çalışması için. Yani ani gazlarda bu parça ileri gider gelir. Sabit hızlarda bu parça dönmez. Sadece bunun görevi ileri gidip geri gidip kayışı sıkıştırmasını sağlamak.
Hmm.
Bu parçanın görevi bu. Bunları da genelde ustalarımız yıkayıp kuru takıyor. Buna kuru taktı mı sıkıntı çıkartıyor, ses yapıyor, titreşim yapıyor. Özellikle altmışta yetmişte giderken sorun çıkartıyor, yani titreşim oluyor. Bunu yağlayayım takayım.
Bu işlemden sonra benim titreşim olayında biraz iyileşme olacağını söylüyor.
Tabii ki de. Çünkü senin dikkat ettiysen şu orta burçta bir boşluk vardı.
Evet.
Şu an o boşluk da gitti. Bagalarını da ters takmışlardı. Bagalarını da düz takacağız şimdi.
Tersini düzünü nasıl anlıyoruz usta?
Şu aradaki bu boşluk tarafı var ya, o taraf şu köşelere gelmeyecek.
Evet.
Seninkinde gerçi öyle bir sistem yok bak. Çok güzel yapmışlar. Seninkine ters düz pek önemli değil. Bak tam şuraları. Honda bile bunu düşünememiş yani, helal olsun. Ama ben gene Honda'da taktım gibi düzünde takacağım şu şekilde. Bak şurası biraz aşınmış baganın. Dur. Şimdi silelim. Aşınmayan şekilde takacağız bunu. Bunu greslemek gerekiyor. Bu şekilde. Honda'da da bu şekilde.
Gres, herhangi bir gres olur mu? Yok.
Yok, herhangi bir gres olmaz. Buna sadece bu gresi kullanırsın. Başka gresler
O kırmızı greslerden sürmüşlerdi. Bir tane usta kırmızı gresler var ya, kaç numara gres oluyor bilmiyorum.
ya kauçuk özellikle falan oluyor. Onlar sıkıntı çıkartıyor. Greslenince aradaki boşluğu da alıyor. Güzel oluyor.
Rahat, daha rahat çalışıyor yani motor. Bagalar daha rahat açılıp kapanıyor. Ani gazlarda falan daha rahat bırakıyor. O da performansa faydası oluyor. Bir de kuru taktım, bunlar bagalar aşınıyor direkt.
Yemeye başlıyor.
Tabi bak zaten şurada yemiş biraz.
Ya bu bagaları takalı bin beş yüz kilometre oldu yani.
İşte o bak görüyor musun? İşte o kuru takmaktan kaynaklanıyor. Ben şimdi onu çevirip takacağım. Bak şurası mesela. Bunlar dönmez bagalar. Yukarı ileri hareket eder sadece. Asla dönmez bu.
Hareket şekli nasıldır?
Şu şekilde böyle gelir gelir. Böyle gider gelir. Yani dönmez. Hiçbir şekilde dönmez bu.
Hmm, yuvarlanmaz yani.
Yuvarlanmaz aynen. Bunlar bu şekilde şöyle çıkar aşağı iner. Şöyle çıkar şu şekilde. Hep sabittir. Bu bagaları yiyen de şu, şu kısımlar. Şurası bak.
He, uç, aynen.
Gördün mü bizi?
Zaten buralarda da uç kısımlarda da bir parlama mevcut.
İşte oralar yiyor bagayı. Yemesini engellemek için de gres sürmemiz gerekiyor. Bu şekilde taktık hepsini. Olay böyle.
Otururken de kapak güzel oturdu sanki.
Tabii. Yağ yiyince kendine geliyor. Bu şekilde taktık. Kayışımız da bu. Doğru tarafı bize bakacak tabii. Bu şekilde takalım. Bütün sıkıntıları yapıyoruz işte. Nerede bizim şeyimiz? Bunlarda da şöyle bir şey var. Bunu takıyoruz önce. Daha sonra şu.
Saat de beşe yirmi kala ya, o beşe yirmi var.
Ha, kaççısın? Ne kadar zaman kaldı?
Yani zaten bir, senin de bir on dakikalık işin var herhalde abi.
Aynen topluyoruz zaten, az bir şey kaldı. Bunu taktık.
Navigasyonla geldik. Navigasyon ters götürmezse bir saate kaptırır giderim.
Heh. Gidersin. Burası tamam.
Dün Beylikdüzü'ne gittim fuara.
Ha?
Beylikdüzü'ne fuara gittim.
Hı hı.
İşte o.
Sizde işte, sizin işte geç kaldığınız bir şey var mı?
Rapor tutarlar direkt. Ya o sicilini ceza ceza alırsan işler.
Sicilin işler değil mi? Hiç geç kaldığın oldu mu?
Ya şöyle geç kaldığım oldu. Bir şey demediler. Bir daha olmasın dedi.
Ha, bir daha olmaz.
İşte.
Bir daha olursa ne oluyor?
Bir daha olursa rapor tutar.
Ha.
Göreve geç kalmaktan.
Disiplin, disiplinsiz diye değil mi?
Aynen öyle. Yani çok önemli bir cezası olmuyor. Bir uyarı cezası alıyorsun. O da sicile işlese de işlemese de çok bir önemli değil yani.
Ha.
Ama sicil temizken boş yere başka bir şey yazmasında bir anlamı yok yani.
Evet. Şöyle bunları fazla sıkmamak gerekiyor.
Yalamam olmuş.
He?
Yalamam olmuş şey vida.
Yok, bir sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Fazla sıkarsak sıkıntı. Durdurabilirsin diyor. Motoru topladık arkadaşlar, bitti.